Hiranur kız ne yapıyorsun? Bangır bangır tüm bina seni duydu. Bak ben utandım ya, kapat şunu.
Varda bulunur hep binans. Sakın ona kıyaslama bizi melek kendim sen tilki gibi kurnaz. Daha fazla tanıyamam tolerans. Hep havalarda bulunur hep binans.
Aa ben kime diyorum Hiranur, bak elim acıdı. Kızım sussana, bas bas bağırıyorsun ya. Millete rezil olur zaten, duvarlar kağıt kadar. Aa desem gidiyor sesim.
Ama bir sefer ay anne sen mi geldin? Ne desem ki? Anne ben burada böyle örtü düzeltiyordum ya. Bak örtüyü düzeltiyorum ben bir şey yapmıyorum bak.
Allah'ım ya, bir de yalan söylemeye çalışıyorsun. Gözlerimle gördüm. Neyse. Ben şimdi gidiyorum aşağıya. Sen uslu uslu otur, beni çıldırtma.
Madem böyle izin vermiyorsun anne, ben de kuzenlerimi çağırırım. Evde parti veririz. Ay birazcık bağırdım ya. Umarım duymamıştır. Aa, hemen arayayım şunları.
Aa, kuzen arıyor ya. Bakayım.
Alo Enes bak bekliyorum seni. Kuzen kuzen böyle partiler vereceğiz falan.
Alo kuzen. Aa, kuzen buluşması mı? Ya kanka biraz hastayım ama yine seni kırmayıp geleceğim lan.
<clears throat> O yüzden de hasta olsam da geleceksin, tamam mı?
Geleceğim. Eğleneceğiz. Bu gece bizim kuzenlerimizin gecesi. Hadi.
Hadi ben Zeynep'i ararım, tamam mı? Bak gel ha, gelmezsen fena olur yani.
Oo, kuzen arıyor. Efendim kuzen. Tamam kuzen, sakin ol, geliyorum hemen ya. 2 dakikaya oradayım.
Daha çıkmadım mı evden ya? Allah'ım ya Rabbim. Neyse gel hadi, bekliyorum. Enes'i aradım. Lan canım sıkıldı canım canım. Böyle partiler falan vereceğiz. Işığı da yakarız, çok güzel olur. Hadi bekliyorum canım. Duyuyor musun?
Çıktım zaten, yürüyorum. Tamam hadi görüşürüz. Hiranur! Kızım kapı çalıyor. Niye kapıyı açmıyorsun ya? Bir şey de ben söylemeden yap ya. Her şeyi sana söylemek zorunda mıyım? Ben de insanım. Aa.
Anne ya sen hiç yerinden kalkma. Anca beni çağır. Anca beni çağır ya.
Aa, böyle tabak ya. Yiyeyim, içeyim, sıçayım. Her şeyi ben yapıyorum. Bir de gelmiş üste çıkmak için. Ay anne sen otur, ben kapıya bakarım diyor. E tabii ki ben oturacağım. Başka kim oturacak ayol? Aa. Ay bıktım sizden be. Arkadaşım gelecek biraz sonra, gideceğim dışarıya. Evde ne haliniz varsa görün. Sizinle uğraşamam.
Geldim geldim. Basıp basıp durma. Bozacaksın menzili Allah Allah.
Kapat kapat. Kuzen, Pikachu'mu da aldım geldim, gördün mü?
Aa kuzen iyi yapmışsın ya, oynarız bununla. Zaten bugün sıkı sıkı yapacağız. Hadi gel içeriye.
Bak ya, benim getirdiğim oyuncağı aldı gitti. Ulan kuzen sen var, sen göreceksin lan kuzen. Sen bekle. Gel lan buraya.
Merhaba.
Merhaba. Sana diyorum oğlum. Taklit etme lan beni. Allah'ım yarabbim. Bu ne be? Aha. Kapı çaldı. Kesin Zeynep geldi. Tık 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 tık. Seni bozacağım kız. Ay.
Merhaba kuzen.
Merhaba.
Nasılsın? Bak.
Bu ne?
Ya o benim.
Hoppa.
Ya benim.
Ver elimi bakacağım.
Ya kuzen kuduruk musun? Benim o ben.
Benim. Aa, benim.
Siz şimdi uslu uslu oturun. Beni çıldırtmayın. Gerçi ben zaten gidiyorum. Arkadaşım geldi. Biz gezeceğiz. Bu kadar. Ben gidiyorum. Gözüm üstünüzde zaten, şuna da hiç yorum bile yapmıyorum. Yani ayıp günah. Burada büyüğü var. Oraya gelmiş yatıyor. Ayaklarını uzatmış bana doğru. Kızım sen de kaşınma istersen. Ah, gidiyorum ben be. Çekemeyeceğim sizi daha fazla.
Ah kuzenlerim gelmiş. Kimler gelmiş?
Çekil.
Aa Zeynep.
Buraya yatmaya gelmedik.
Ay.
Buraya yatmaya gelmedik ya, rahatına bak.
Kız bu niye yatıyor?
Bilmiyorum niye yatıyor ya.
Enes kalksana. Bu Hiranur sana dirlik vermez, kalk.
Ya bırak kanki.
Ya kankini başlatma.
Orada gözlük var bak düşecek.
Ha, gözlüğünü oraya koymuş, kırılacak gözlük.
Aman Allah'ım.
Arkadaşlar.
Evet.
Ben çok hastayım ya.
Buraya uyumaya mı geldin çocuk sen?
Arkadaşım hastayım diyorum, anlamıyor musun?
Kalk ilaç iç ya, değil mi? Allah Allah, hastaysan evinde otursaydın.
Evet niye geliyorsun? Bizi de mi hasta edeceksin ayol?
Aynen öyle.
Benim enerjime bak.
Sizi kırmak istemedim, ayıp ediyorum ha.
Bak bak sana bu topu ayağıma atıyorum.
Yani onun hariç her yerine gitti.
<laughs> Elinle atsan daha iyi olacaktı. <laughs>
Ben senin oyuncağını bozayım, kırayım da sen gör gününü. Neymiş buraya uyumaya gelmedik, anladın mı?
Lan kuzen sen benim oyuncağımı kıramazsın. Senin saçını başını yolarım ha. Bana bak. Ha. Bak kalkarsam seni çok fena ederim ha. Sakın.
Hı hı.
Bak sus bana öyle ha deme.
Kırıyorum.
Bana bak, bırak onu çabuk. Bırak çabuk.
Kuzen, acıktım ben ya.
Ben de.
Bir şeyler yemek istiyorum.
Ben de acıktım.
Bak sinirden saçım başım dağıldı.
Saçım başımdan.
Şimdi bir şeyler yiyelim, enerjimizi toplayalım, ondan sonra kopalım.
Evet kanka git bir şeyler getir.
Sana yok.
Bana da.
Ya orada keyif yapıyorsun ya, git evine.
Hastayım ama keyif diyorsun.
Ay çıldıracağım, bütün enerjimi sömürdü.
Benim de ya.
Size çok güzel yiyecek bir şey buldum.
Bak.
Bu ne?
Ekşi yüz.
Ekşi yüz mü?
Evet.
Ay gerçekten çok güzel bir şey getirdin kuzen.
Cidden.
Challenge yapacağız. Al şunu. Moru al moru.
Ay.
Allah.
Enes.
Evet. Ha, Enes.
<laughs> Neyse onu da yapalım.
Uyuyor.
Canım biz yiyeceğiz, o yemeyecek mi? Biz yapalım sonra da onu çekelim. Şey yapalım.
Bence de bence de.
Hadi.
Aynen.
Açtım ben.
Dur kanka ne çabuk açtın.
Hadi bakayım. İkiniz de aynı anda atın tamam mı? Bakacağım kimin yüzü ekşiyecek.
Oh benim şimdi ağzım şey oldu.
Ben şimdi biraz sonra birini de hipnoz etmek istiyorum ha.
Ha, bir dakika bir dakika dur.
Şunu mu?
Evet.
Hadi 1, 2, 3.
Gözler üstünüzde. <laughs> Hiranur bozdun suratını.
Hayır. Şaşıramadım.
Ha.
Sert.
Zeynep'te ekşime henüz yok. Ama kendini zor tutuyor sanki. <laughs> Hiranur niye çeviriyorsun suratını ya? Bana baksana.
Anne bir tane daha yiyeceğim şundan kanka.
<laughs> Ay, hay bir tane daha yeme. Niye bir tane daha yiyorsun ya? Zaten sabahtan beri yemişsin. Kaç tane çöp gördüm.
Yiyeceğim.
O zaman hadi bir tane Enes'e deneyelim hadi. Siz idare edersiniz. Onu da Enes'e deneyelim.
Hadi al.
5 dakika huzur vermediniz be abi ya.
Hadi ye bakayım.
Ver lan. Oo.
Yüzünü ekşitirsen kaybedersin.
Bakıyorum. Gözüm sen... Ay. <laughs>
<laughs> Ya ona! Al poşetini de ver.
Çıkartma onu. <laughs> Ay kusacak mı? Ay bu da çok dayanıksız çıktı ya. Sakın tükürme oralara, bana bak. Bana bak dedim sana. Ha, suratını göreyim. Zaten sen kaybettin. Bu yarışmanın kaybedeni Enes. <laughs> Ay çok komiksin.
Ne diyorsun? Çok kötü bu ya.
Kötü tabii.
Birazdan herkesi hipnoz edeceğim. Sen de canım benim. Uyumayacaksın tamam mı? Neyse. İlk Zeynep'ten başlayayım. Zeynep.
Efendim.
Senle bir oyun oynayacağız tamam mı?
Ne oyunu kanka?
Bak ben bunu böyle sallayacağım. Sen gözünü bundan ayırma tamam mı?
Niye bunu yapıyoruz ki ne?
Bu çok güzel bir oyun.
Çok hızlı gidiyor bu. Ay beynim döndü.
1, 2, 3. <laughs> Sıra Enes'te. Hadi uyan be. Kalk ayağa. Oldu otur. Bekle bana. Burada ne var?
Ne var Kuzi?
Bak buna bak sadece.
Bakayım. Ne oluyor? Kuzi ne yapıyorsun sen?
Ya gözünü ayırma dedim. Oyun bu oyun oyun.
Dememiş. Ha oyun mu? Tamam. Allah'ım ben ne yapıyorum? Ben ne
1, 2, 3. Kalk ayağa. Kalk.
İki saniye şöyle şöyle salladı, sen ki hipnoz oldum. Tabii ki de hipnoz olma ama rol yapayım da benimle uğraşmasın bir daha. Şununla uğraşmasından bıktım zaten cadılos. Bak bak hareketlere bak.
<laughs> Gözünü kapat. Şimdi bir tane mekik çek. Ay pardon. 4 tane mekik çek.
Oha, ayakta mı çekeyim?
Sen bana ne dedin?
Oha, ayakta mı çekeyim?
Tuvalete kafanı sok.
Oha.
Ya sen evden çık. Evden çık.
Senin gibi bu kadar olmaz olsun. Çıkıyorum.
Çık evden ya. Anca uyudun zaten.
Gözümü de kapatayım mı?
Hadi git. Kapat. Yolda görme. İşte ben yapacağım Zeynep'e.
Bari oyuncağımı da alayım ya. Bu yılanım zaten beni hiç sevmiyor ki.
Bak burada oyuncağın.
Ver lan şunu.
Yakalarsan alırsın.
Allah. Ver lan.
Al al al.
Ver lan.
Hoppa kırıyorum bunu.
Oğlum ver diyorum.
<laughs> Ay, ay neyse git oyuncak da bende kaldı ya. Neyse. Zeynoş. Kalk.
Kız ne yapıyorsun kıza? Şurada parti yapacağız dedik, geldik herkese hipnoz ettin ya.
Yastıkları birazını yere at.
Ha, yastıkları yere at diyor.
Çabuk.
Bak o da atıyor. Aa! Bana ne canım, sizin eviniz, ben de dağıtırım. Bana ne? Al. Toplayacak olan sensin, ben bırakır giderim.
Şimdi de topla.
<laughs> Topla deyince bir şeyler oldu. <laughs>
Topla.
Hipnozu bozuldu herhalde. <laughs>
Topla dedim.
Ay. Yastığın arkasında da bir poşet gibi bir şey vardı. Kuzen ne var orada?
Boş ver.
Boş ver nedir? <laughs>
<laughs>
Ne oldu? Hipnoz bozuldu. Bu kadarcık mıydı?
Evet.
Evet.
Kalk kız.
<laughs> Telefon en şey Zeynep'in.
Zaafım.
Zaafı.
Bırak ya.
Hiranur. Bize hiç yiyecek bir şey de getirmedi. Bu öyle sakız getirdi.
Topla dedim.
Attı.
Evet ya. Unutturdun. Ah!
Bir dik dur. Dik dur. Bir dik dur.
Bana dokunma.
Arkamda. <laughs> Ay vallahi yapacağım.
Ah!
Al telefonunu.
Ne yapıyorsun? Onun ne gücü var? Calazın teki görmüyor musun? Üflesen uçar.
Duvara girdim ya.
Ay bu nedir kuzen, gidiyoruz geliyoruz. Öksürün hiç bitmiyor ya.
Siz buraya toplayın lan.
Ah, kaçıyor.
Ben de kaçıyorum. Onun evi değil mi be?
Gel buraya.
Ha.
Annen gelsin toplasın.
<laughs> Annesi gelirse seni yollar.
Aa, kusacağım şimdi.
Ya tükürme tükürme ya. Cem yemin ederim daha dün duşa girdim, git ya.
Şş, bana bak, tükürme. Kız. Kuzen ne kadar pis.
Ben gidiyorum kuzen.
Arada kaldım. Ne oluyor?
Üstünde var mı?
Yok yok bir şey yok. Git hadi git.
Tükürme artık, gelmiyorum bir daha ya.
Bana baktım lan.
Defol.
Aa, kaçırdı.
Bu ne lan? Bu ne? Çıktı benim. Gel buraya.
Aa! Enes, ne yapıyorsun?
Ben de. Hiranur'un bisikletinin tekerlerini söküyorum.
Aa, iki tekerlemeyeceksin Hiranur.
Nasıl binecekse artık.
Vallahi bilmiyorum. Bakalım ilk deneyim olacak.
Yani
Binebilecek mi, binemeyecek mi?
bence ilk de binemez ama.
Neyse abisi öğretsin canım.
Öğretir bence.
Ben mi?
Ben mi öğreteceğim, sen öğreteceksin.
Zeynep öğretsin.
Ay.
Bak ya.
Ben nasıl öğreteyim zaten kız benim kadar, birlikte yuvarlanırız ha.
<laughs> Yani doğru söylüyor. Ablasının geçecek yakında.
Bir seneye geçer.
Ayaklarıma bak.
Zeynep.
Canım ablam benim.
Zeynep aynen öyle olacak. Seni Hiranur abla sanacaklar. Sen minyonsun çünkü.
Bence de öyle.
<laughs> Hadi ne yaptın?
Söküyorum.
İyi hadi çok da başlayalım. Gidelim. Hadi bakalım Hiranur, ne oluyor?
Ne oluyor?
Binemiyor musun? Yere çakılma sonra. <laughs> Aa,
Aa.
Biliyor musun?
He, sen çok biliyorsun ya.
gidemiyor.
Sol ayağını at pedala.
Atabilse atacak zaten. Tut bari de.
Hadi bas şimdi.
Gel.
Abi nasıl
Öbürünü de koy.
Tutuyorum.
tutuyorsun ya?
Nasıl tutayım oğlum? Tutuyorum.
Ne?
Tutuyor, hadi gel.
Hadi ben de tuttum hadi.
Çok bir şey tutuyor.
Tamam.
Çocuğu belinden tutma, bisikleti tut.
Tamam. Hadi.
Hadi gel.
At.
Çevir. Oh yavrum oh, bu böyle bisiklet sürmek biter mi?
Anne çimen var çimen.
Ha? Belki de burada da yol bitti.
Bu
<laughs>
<laughs> Bu kadardı.
kadardı.
Bitti.
Enes.
Ne oldu?
Bisikleti ne güzel sürüyor Hiranur.
Spor yapacağım.
Hadi bari spor yap da işe yarasın. <laughs>
Ama burada süremiyorum ki daha.
Orada süremem, burada süremem. Oynamayan gelin yerim dar demiş kitabı.
Şimdi artık ben binip süreceğim yeter.
Gel.
Vallahi Zeynep sen sür bari.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı.
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Mantıklı.
<laughs> Hiranur süremiyor, Zeynep sürsün.
Ben de telefonu karıştırayım orada.
Ya anne.
Ay telefonu kışkırtmaya dönüyor bu iş Zeynep. <laughs>
Ya
Ay.
Velet'e bak.
Evet mi?
<laughs> Berat'e bak.
Ya süremiyorum ki ben bunu.
Yürü hadi.
Bacak kadar boyu bana belet diyor.
Anne.
Vallahi.
Süremiyorum, çok küçük.
Neyse Hiranur abi bisikletini sürüyor. Ablan da süremiyor.
Oynamayan gelin yerin dar demiş.
<laughs> Ayaklarıyla ittire ittire gidiyor.
Ha, bunlar sahile gelmişler. Bak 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 bak. Arabanın arkasına binmesem, gizli saklı binmesem beni getirmeyeceklerdi ya. Ulan ben size sorarım şimdi ha. Neyse araba kilitlemeden ineyim buradan. Yoksa ben burada kalırım, yanarım, çatlarım, piserim ya. Zaten montları üstüme örttüm görmesinler diye. Peşlerinden gideyim bakayım ne yapacaklar bunlar. Sizi gidi sizi. Siz görürsünüz ama. Ben size sorarım ha. Bak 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 beni bıraktı gidiyorlar ya. Koşayım şunların peşine yetişeyim ya. Koşayım koşayım da yetişeyim geliyorum ya.
Ya biz bugün akşama kadar böyle gezecek miyiz?
Galiba.
Vallahi.
Öyle tutuyor ki kayıyorum.
Kayıyormuş, bir düzgün tut şu çocuğu ya.
Kaymamaya çalış.
Sinir ettin ha.
Bak hareketlere bak.
<laughs> Hem indiriyorlar hem de.
Lan kaymamaya çalış.
Ya böyle tutuyorsun.
Lan ne alaka?
Çok alaka.
Enes sinir etti çocuğu. Yamultmadan tutsana.
Yamultmuyorum ki.
Yamultuyorsun. Düz tut düz, bak istemiyor seni, beğenmedi. <laughs> Ya Hiranur. Ya Hiranur tamam ağlama, bırak abi. Abisi bırak, sen sürme.
İyi tamam hadi.
Beceremiyorsun, ağlattın çocuğu 2 dakikada. Zaten süremiyor.
Ya kesin zaten yamuk gidiyor kendi.
<laughs> Ay eller ıslandı. <laughs> Ay Hiranur.
Böyle bastırıyorum şöyle.
Düşüyor. Oy oy oy. Boşu boşuna ağladın şimdi.
Evet.
Geç. Sana kızdı. Küstü senden.
Kendi dengesinde sorun yok.
Kendin...
Bende.
Ya binemiyor ya, ona da sinir oldu şimdi.
Böyle bastırıyorsun.
Tamam hadi gel. Sen kendin gel. Zeynep.
Efendim.
Enes nereye gitti?
Bisikleti bırakma ya.
Ay bence de eziyet oldu. Bak saklanıyor. <laughs>
Ya nereye gitti bunlar ya? Çok yoruldum burada oturdum. Oturdum oturdum kaldım. Şimdi bunları kaybedersem nasıl döneceğim ben ya? Ya ne yapacağım ben ya? Bunları bulamazsam eve de gidemem ben şimdi. Kaldım burada ya. Burada güzelmiş. Aa, karton ket geliyor. Kaçayım ben ya. Ay kaçayım. Ya burada da her şey varmış ya. Bir sürü de insan var ha. Çok kalabalık ya. Bakayım ya ne bakıyorsa bana. Bakma lan. Spor yapacağım ben burada biraz. Hop. Ay kaldıramıyorum. Bayağı kilo almışım galiba ben ya. Hop. Aa, kalkmıyor ya. Neyse. Salıncağa gideyim ben bu araya ya.
Ah Hiranur.
Anne ben buradan geçebilirim.
Geçebilir misin? Hadi bakalım. Hani geçmiyorsun? <laughs> Zeynep sen geçebilir misin?
Evet.
<laughs>
Gayet geçtim bence.
Ay bakayım Hiranur geçebilecek mi? Oo, düşecektin. Neyse gel parka gidelim gel. İyisin anneciğim. Gelin bakayım hadi. Çok ki boş geçtin Zeynep.
Allah.
<laughs>
Ben çıkmıştım.
Ben daha ki boş
Daha ki boştu. Oradan iyi ses çıkıyordu. Ha? Hiranur gene ses çıkarttı yani.
İkinci de yaptı ama.
Enes, bu ne ya? Bir tane kalmış.
Tırmanamıyorum.
Abi oradan geçemez.
Tırmanma mı o?
Galiba.
<laughs>
Zaten bu kadar.
Zaten boyu kadar aynı az bir şey. Bir tane çıksan kafayı vuracaksın.
Çıkamıyorum çünkü ayağım kayıyor buradan. Sığmıyor.
Ya burası dengesiz burası.
Ayağı çok büyük olunca tabii.
Ben de şuraya gideceğim.
Neyse yürü hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Şş, labirentte yarış yapalım mı?
Hep ben kazanıyorum ha.
Yok. Yok yok.
Burada çamurmuş. Şöyle bir kenardan geçeyim de ben.
Yapalım.
O zaman hadi bakalım dur. Sıraya girin bakayım.
Bunlar önde.
Sıraya girin sıraya. Hiranur. Üçünüz aynı anda durun. <clears throat> Başladı.
Hadi.
Hiranur önden gidiyor. <laughs> Enes üçüncü sırada. Zeynep yön değiştirdi. Ya böyle ayrı gidiyorsunuz sonra ben yeri çekeceğim. Bak iki... <laughs> Gene Zeynep sen ayrısın ha. <laughs> Hiranur'a bak. Koş koş.
Ne diyeceğim?
Ya Zeynep.
Ben gidiyorum ya.
Duymuyorum seni.
Yanlış neyse ya.
Yanlış mı? Bak onlar da bu tarafa gidiyor. Burada buluştu. Aa Hiranur çıkıştı. <laughs> Hiranur.
Çıkış değil.
Ah! <laughs> Ama her yerde bir çıkış var. Ben buradan nasıl geçeceğim? Kim çıktı, nereye çıktı? <laughs> Hiranur çıktı bence ama çıkış tam oradan da. Hiranur buraya gel. Gel gel gel. Kim çıktı?
Keşke bahçeye çıkarken ben.
Anne ya ben kazandım. Anne ben kazandım. Ben kazandım.
Yürü bakalım. Zeynep kim çıktı?
Ben çıktım.
Anne ya site var. İlk ben çıktım mı çıktım.
Hayır ben çıktım.
Hayır.
Sen çıkmadın ki, ben çıktım.
Hayır ben çıktım.
Zeynep sen de gerideydin.
Evet.
<laughs> Ben çıktım diyor, bakıyorum bir şeyin içinde duruyor.
Ben çıktım. Burası gerçek ışık bak.
Ya olsun, orada da çıkış vardı. Hiranur çıktı.
O zaman burada çıkış var. Her yerde çıkış var.
Evet, her yerde çıkış var.
Bence ben kazandım.
Yo ben kazandım. Birinci benim.
Hayır ben kazandım.
Aa, o zaman bir dakika, o zaman arkadaşlar yorumlara yazsın.
Ya birinci benim.
Hiranur mu Enes mi?
Oh.
Zeynep.
Zeynep içerideydin.
Ya ben
<laughs> Tamam, yorumlarda bekliyorum. Bakalım kim kazanmış.
Ya ben Zeynep'le şimdi burada görmüştüm. Nereye gitti bunlar ya? Laminatin içinde kayboldular ya. Göremiyorum da ya. Koşayım belki bulurum. Çıkışa doğru gideyim bakayım şöyle bir bakayım ya. Koşayım koşayım da bakayım.
Hiranur, palyaçoları gördün mü? Kız. <laughs> Gidiyorlar. Çok tatlılar değil mi? Şş, bana bak be. Bizim palyaço nerede?
Ben buradayım.
<laughs>
Ben de olmuşum efendim.
Ya sen bir kere olmuşsun ama daha çok olan biri nerede dedim. Değil mi Enes?
Evet.
Tırman hadi. Hiranur gel tırman, sen de tırman. Bak çocuk tırmanıyor. <laughs> Çık hadi. Aferin benim kızıma, bak bak bak, abisi boyunu geçti senin, gördün mü? Aferin kız. <laughs> Hadi gel. Enes sen de binecek mi? Bin hadi.
Oha ben uçarım, yapma.
Zeynep seni havaya uçuracaklar. <laughs> Enes. Ay, ikiye tek oldu. Bak şimdi Hiranur kaldı. Ortaya getir Enes, Enes.
Hayır.
<laughs>
Abi yapma.
Kız niye tırsıyorsun? Hem binmek istiyorsun hem tırsıyorsun.
Ya abi. Baba.
Hadi gidelim artık, daha AVM'ye gideceğiz.
Yorulduk.
Vallahi yorulduk ya. Ne?
Karton ket.
Karton ket mi?
Bize doğru geliyor.
Kız bu sabahtan beri burada mıydı yoksa?
Galiba.
Koş.
Karton ket geliyor.
Ay hadi hemen arabaya binin gidiyoruz. Bir karton ketimiz eksikti.
Aa, gidiyorlar ya, ben burada kaldım, ne yapacağım ben ya?
Zeynep.
Efendim.
Kız ne aldın gene sen?
Pantolon.
Pantolon. Aslında bunu abisine aldırmayı düşünüyordu ama cimri bir abisi var, almadı.
Kısmet babam varmış.
<laughs> Babası dayanamadı, ben alırım dedi. O aldı değil mi Zeynep?
Evet.
<laughs> Abi kıyamadı parasına.
Eli ayağı titredi.
Böyle 1150 lira dedi, veremem dedi.
Aç bakayım ne aldın?
Begi pantolon aldım.
Evet, bu ara çok modaymış. Gidip gelip baktı, gidip gelip baktı. Arkadaşlar. Tamam indir, gördük. En sonunda kendi bedenini buldu ve bugün alabildi.
Küçük bedenleri yiyorlar resmen yani.
Uzun zaman sonra alabildin Zeynep. Bayağıdır istiyordun.
Evet şükür Allah'ım. En son bunu almaya gittim diye yanlışlıkla kargo cepli alıp geldim.
<laughs>
Çünkü yoktu bedeni. Ben de almak için aldım onu. Ama güzel yani o pantolon da.
O yeşil pantolon mu diyorsun?
Evet ama o da güzel, beğendiğim için aldım.
O güzel zaten, ben beğendim aynen. Neyse bayramlık giyersin işte ya.
Bayramlık mı?
Bayram geldi ya.
<laughs> Giyeriz giyeriz.
<laughs> İyi hadi iyi günlerde giy.
Teşekkür ederim.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Abone olmayı, like atmayı, yorum atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.